Arkadaşlar merhabalar. Size daha önce cinsiyet tayini yaptığımız australoplar vardı. Yani bundan hemen hemen 1,5-2 ay önce. Şimdi onları ilk defa yine sizin görmeniz için dışarı çıkarıyorum. Yanında diğer yarkalarımız da var. İşte gold brahmalarımızın altından gelenler. İşte renkli yumurtacılarımızın civcivlerinden var. Onları şimdi ilk defa dışarı çıkaracağız. Hep beraber izleyelim. Ve bakın bakalım australop yarkalarımız nasıl olmuşlar. O zamanki tahminlerimiz doğrultusunda iki tane horoz var demiştik. İki tane horoz çıktı, doğru. Geri kalanlar da tavuk. Şimdi dışarı çıkmaya alışkın değiller. Ben kapılarını açtım. Ama alışık değiller. Sadece gold brahma çıkmış. O da horoz. Diğerlerini ben şimdi içeriden tek tek dışarı atacağım. Açık alanı alacağız. Hep beraber seyredelim. Siz artık karar verin. Gelişimleri nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet. Zaten herkes kendi grubunu, kendi ekibini tanıdığı için kendi aralarında ayrıldılar. 1,5-2 ay önceden takip ettiğimiz grup orada. İçlerinde iki tane Brahmamız vardı. Onlar orada. Evet. Bunların içerisinde iki tane horoz vardı. Horozun birini ben sattım. Geri kalan yarkalarımızı evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kendim damızlık olacak şekilde horozun birini belirledim. Bunları şöyle biraz daha açığa alalım. İlk defa dışarıya çıktıkları için daha alışık değiller. Bunların içinde gold brahmalarımız var. Mavici civcivlerimiz var. Mavi yumurtacılarımız var. Gold rırlarımız var. Bunların içinde. Evet. Bunları bugün özellikle siz göresiniz diye dışarı çıkardım. Gelişimleri gayet iyi. Herhangi bir sorun yok. Burada hiç kayıp vermedik. Bunlar böyle alışık olmadıkları için böyle uğraştırırlar tabii ki. Biz de sizin için katlanıyoruz. Gold brahmaların içerisinde gördüğüm kadarıyla 1, 2, 3, 4 tane tavuk var. Hemen hemen de 1, 2, 3, 4, 3, 3 tane de horoz var. Şu gördüğünüz önümdeki tavuk. Gold Brahman tavuğu. Onun yanındaki horoz. Evet. Dışarıya çıkarmayı başardık. Şu çilli olan hem sakallı hem çilli mavicilerin altından gelen tahminim o da horoz. Mavici bizim çalışma hayvanımız olacak. Gayet beğeniyoruz. Şunlar da mavicilerin altından gelen renkleri zaten lekeli kırma olanlar. Kırma hayvanlarımız.
Şimdi biz zaten ırk bozmuyoruz. Australoplarımıza, rırlarımıza, gold brahmalarımıza, lightlarımıza yine devam ediyoruz ama biz bu sene özel bir çalışma yapacağız. Renkli yumurtacılardan karma bir ırk yapacağız. Yani bütün renkli yumurtacıların karmasından bir ırk oluşturacağız. İçlerindeki renge çalışacağız tabii ki. İçlerine porselen atacağız, blue atacağız. Bütün renklerden oluşan karma bir renkli yumurtacılardan oluşturacağız. Zaten şu anda bunlar bizim ilk çıkım partimiz. Arkasından gelen bir 70-80 kadar daha şu anda yarkamız mevcut. Bu ara oğlaklarımız da yanımıza geliyor. Bunlar da bizim, ben çıkınca yanıma geliyorlar. Ben gidince yere gidiyorlar. Evet. Bu seneki çalışmalarımızı bunların üzerine, yani renkli yumurtacıların üzerine yapacağız. Bütün renklerden renkli yumurtacı üreteceğiz. Yani sadece bir ırka yoğunlaşmayacağız. Mesela Arakuanas, Americano, Krem Lekbar, bu tür ırkları birleştirip hepsinin altından farklı farklı renklerde yumurta alacağız. Şu anda biz zaten hemen hemen 4-5 çeşit renkte renkli yumurta alıyoruz. Bu yumurtaların rengini farklı farklı desenlere çıkarıp daha da geliştirip ve görsel olarak da tavukların da rengini, işte porselen olsun, motlet olsun, sonra siplaş olsun, bu tür renklerde çok çeşitli renklerde renkli yumurtacı üretip inşallah hem görsel hem de çeşitli şekilde yumurta almayı planlıyoruz bu sene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, australop yarkalarımız geçen senenin yani yumurtasından çıkan bu senenin yavruları, inşallah bunlar bu sene anaç takımımızda yerini alacaklar. Hepsi de damızlık vasıflı 10 numara hayvanlar. Tahmini olarak düşünüyorum. Bunlar da 1-1,5 aydan kılavuz atarlar. Yumurtaya gelirler. Hakeza içlerinde gezen rırlarımız var. Orada 3 tane rır var. Koyu renkli görüyorsunuz. Mahogany ırkından rırlarımız.
Onları da bu sene damızlık çalışmamızda kullanacağız. Bakın geçenki anlattığım videomda Arkansas ve Mahogany hakkında bilgi verdim. Bakın önümde Arkansaslarımdan çıkan bir rır var. O da tavuk. İnşallah tavuk olacak. Bakın rengi Mahogany ile bariz belli. Birinin rengi koyu, birinin rengi açık. %99 tavuk zaten o. Yani Mahogany ırkıyla Arkansas ırkının arasındaki bariz farkı görüyorsunuz. Geçenki videomda da anlattığım gibi neden Arkansas besliyoruz? Hastalıklara çok dayanıklı, yumurtası çok iri. Neden Mahogany besliyoruz? Görsellik, rengi çok koyu. Aynı şekilde yumurtacı ırk. Bunları da inşallah Mahogany ırkını da bu sene çalışma hayvanlarımızın arasına katacağız. Biz, ya ben diyeyim, ben Arkansas hattımdan çok memnunum. Hayvanlar bu sene, geçen sene hakkını verdiler. İnşallah aynı şekilde aynı bağışıklığı da Mahogany ırkına kavuşturup onlara da ikinci bir hat olarak elimde devam edeceğim. Gördüğünüz gibi Mahogany, gördüğünüz gibi Kansas altından çıkan civcivler. Şu gördüğünüz tüylerin üzerinde kahverengilik olan renkli yumurtacılarımızın altından gelen çalışma hayvanımız olacak. Evet. <laughs> Şunlar da Gold Brahma'nın tavuğu. Arkasındaki de Gold Brahma'nın tavuğu. Goldlarımızın. İşte hayvanlarımızın yavruları. Biz üretmeyi seviyoruz. Elimizdeki kanları çoğaltıyoruz. Sağdan soldan yumurta getirip onları çıkarıp kendi hayvanlarımız dememiz için onların altından aldığımız yavruların yavrularını görebildiğimiz zaman kendi hayvanlarımız diyoruz. Biz onu amaçlıyoruz. Kendi hayvanlarımızı, kendi nesillerini biz kendimiz çoğaltıyoruz. Amacımız odur. En iyi şekilde en iyi verimi almak. Kanal üzerinden bana çok dönüş oluyor. Soru soran arkadaşlarımız oluyor, arayanlar oluyor. Onlar elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Her konuda hemen hemen fazla da iddialı konuşmayayım. %90 bilgiye sahibiz. Soru soran hiçbir arkadaşımı şimdiye kadar olumsuz şekilde bırakmamışımdır. Olumlu şekilde yardımcı olmuşumdur ve her yardımcı olduğum arkadaşlar da bana geri dönüş yapıp söylediğim önerilerin de faydasını gördüğünü söylemişlerdir. Biz bunları tecrübe ederek, bu bilgileri tecrübe ederek kazandık. Ve gerçekten de bu konuda iddialıyız. Seneye inşallah çalışmalarımızın meyvesini alacağız. Çalışma hayvanlarımızı da seneye hepinize yayınlayacağım.
Bunlar da zaten bizim çalışma hayvanlarımız demeyelim de keçimizin yavruları. Bunların da zaten mazisini az buçuk biliyorsunuz. Onları da kendimiz aldık.